Neden o kadar şaşkın bakıyorsun?
Zeyn'in çorbasını sizin değil de Alya'nın hazırlayacağını sanmıştım.
Zain sadece benim yaptığım çorbayı içer. Çocukluğundan beri.
Çorba öyle içilir mi hiç? Hadi dik otur biraz. Bana ver.
Zeyn'in çorbasını sizin değil de Alya'nın hazırlayacağını sanmıştım.
Zain sadece benim yaptığım çorbayı içer.
Anne? Nedir o anne? Çorba mı? Getir lütfen. Gerçekten çok acıktım. Bu çorbayı daha fazla içemeyeceğim çünkü.
Hazırlamadan önce bana sorabilirdin. Zain Bhopal usulü pişirilen yemekleri sevmez.
Zeyn, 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 Zeyn.
Ne oldu? <clears throat> Burada kolu kırık olan benim. Endişeli olan sensin. Bu tuhaf değil mi? İki defa uykuya daldım ama ikisinde de sen uyandırdın.
Affedersin. İyi uykular. Söz seni bir daha rahatsız etmem.
Canını sıkan şey nedir? Belli ki seni uyutmuyor. Neyse bana da söyle. Hazır uyanmışken biraz konuşalım. Yoksa duvarlarla konuşmak zorunda kalırsın.
Uyu sen. Söyleyecek bir şeyim yok. Konuşacak bir şeyimiz kalmadı.
Aklın hala o kazada, öyle değil mi? Bana çarpan adamdan rahatsızsın. Üstüme düşen o çarşaftan. Ama bir şeyi sakın unutma dayısının yeğeni. Ben ölümden korkan biri değilim. Yarın da ölsem umurumda değil. Yani sen rahat ol.
Bitti mi? Kendini ne sanıyorsun? Kaplan mı? Ölümden korkmayan bir kahraman mı? Neden hayata karşı bu kadar umarsızsın? Allah'ın bize bahşettiği hayatın değerini anlamaman neden? Yaşadığın hayatı yaşamış olmayı dileyecek milyonlarca insan var. Yokluk çeken insanlar. Bir de sana bak. Ölümden korkmuyormuş. İnsan laf etmeden önce biraz düşünür. Allah sana o dili boş laflar edesin diye vermedi. Sen hayatını önemsemiyor olabilirsin ama seni seven, sana değer veren insanlar var. Dayım, annen, Çan teyze, Fatih abi, Nefise yengen, Şaziye yengen, annem, babam, Ayat, ben.
Dinle. Bana bir şey olmaz, merak etme.
Yine mi başlayacağız?
Ama sana olur. Çünkü Allah biliyor ya. Eğer bana bir şey olursa bu önce senin hayatını ve programını alt üst eder. Çünkü o zaman kızdıracağın kimse kalmaz. Hiç kimse.
Delisin sen. Doktorun gevezelik etmeni yasaklamamış mıydı? Git biraz uzan. Her şeyi sana küçük bir çocukmuşsun gibi anlatmam mı gerek?
Anlamıyorum, yine nesi var bunun? Neden bu kadar kızgın?